Merhaba, e, merhaba arkadaşlar. E, bugün ben size size e, şey e, su tüküren ve de lav tüküren kafaları göstereceğim. Onları bugün yapacağız. Başlayalım istiyorsanız. Hmm, play. Heh, e, ok atmaya girelim. İşte buna. E, sonra nerede? Heh, burada. E, dur bir yatalım. Gündüz olsun da daha iyi görün. Ah, iki tane yatak koymuşum. Ee, şuraya da bir kıralım bunları geri. Heh. Şimdi başlıyoruz. Bu lav tüküren kafa. Bu da su tüküren kafa. Ee, su, su mavi renk olduğu için böyle mavi gözler yaptım. Bu da bazen kırmızı oluyor. O yüzden kırmızı gözler yaptım. Ee, burada bir tane yapalım. Siz de görün nasıl yapıldığını. Ee, eşyaları bir alalım. Ee, şu lavı da alalım. Şimdi de başlayalım arkadaşlar. Hmm, bakın önce böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Ee, sonra ne yapacaktım? Heh. Şöyle, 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 şöyle. Sonra da burayı gözler. Şöyle yapalım. Böyle. Ee, hızlıca devam edelim arkadaşlar. Ee, heh, böyleydi. Sonra böyle. Ee, buraya evet. Ee, şöyle hızlıca şurayı bir kapatalım. Ee, sonra anlatacağım niye iki e, iki şey o iki böyle e, dur göstereyim. Böyle iki bloklu olduğunu sonra göstereceğim. Ee, evet şöyle hmm, şöyle şöyle. Bakın bunu böyle yapınca o zaman bir, bir şeyle ol- olsaydı buradan da böyle çıkardı lav. O yüzden ben iki yapıyorum. Şimdi de e, şey havuz gibi bir şey yapacağız. Ee, şöyle şöyle şöyle.
Sonra şimdi de ağzına lav koyuyoruz. Şimdi lav döküyorsun buraya. Hmm, içini lavla dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz. Ah. Evet, böcek yandı. <laughs> Ay. Heh, heh. İşte bitti bu arkadaşlar. Şimdi de suya geçelim. Ee, aynısı olacak. Ama daha biraz farklı olacak ama. Ee, iki, iki sıra blok yapacağız.
Sıra.
Şöyle koyalım gözlere. Mavi suya daha çok yakıştığını, o yüzden mavi gözler yapıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle. Ee, şöyle de yapalım. Hı. Sonra buraya geçelim. Yani çok kolay bunun yapmasını. Ee, ve de bitiyor arkadaşlar. Az kalsın bitiyor. Hep yanlış yapıyorum ya. Heh. Şimdi devam edelim. Hmm. Arkadaşlar bu arada da yağmur yağıyor. Hmm. Şu, şurada bir su alalım. Ağzına su koyalım. Ay. Su yere ayrılmıştı. Ee, heh. Ee, arkadaşlar şuraya da şey yazalım. Hmm, dur. Heh, şey. Şuraya da şey yazalım. Tabela alalım. Buraya da yazalım. Ee, su tüküren adam.
Adam. Buraya da lav tüküren adam. Heh. Ee, arkadaşlar e, bitti arkadaşlar. Bu e, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve de ben süs e, olsun diye böyle ışıklar koydum yanına. Siz istiyorsanız onu da yapabilirsiniz. E, abone olmayı unutmayın ve de likelayın arkadaşlar. Görüşürüz.